Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir farklı örgü modelinin anlatımını paylaşacağım. Öncelikle modelimin ilmek kurulum sayısı sekiz ilmekten oluşuyor. sekiz sekiz şeklinde taktıktan sonra iki tane de kenar ilmeği ilave edelim. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve bu sırada bütün ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra bu şekilde bir sıra örgümüzün arka yüzünden düz gidelim. Ön yüzü ters olacak şekilde örgümüzün. Ve son kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki bir ilmeğimi ters ördüm. Yani bu kenarda iki tane olmuş oluyor. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmeğimi ters ördüm. Bir arttırma işlemi yaptım ve bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmeğimi ters ördüm ve bir tane arttırma işlemi yaptım. altı tane ilmeğimi de düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım ve burada iki tane ilmeğimi ters ördüm. Şu şekilde modelimin bir kurulumu bu şekilde. Hemen bir ters örmüştüm. Tekrar ikinci tersimi ördüm. İki modelimin arasında iki tane ters uyguladığımız için tekrar şu şekilde bir doladım ve yine bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir arttırma yaptım. Bir ters ilmeğimi ve tekrar kenar ilmeğimi, yani burada da iki tane tersim olmuş oluyor. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve bu ön yüzde ters olan ilmeğim arka yüzde düz olduğu için bu ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir arttırma yapıyorum ve bu arttırmış bir alt sırada arttırma yapmış olduğum ilmeğimi bunu ters örüyorum. Diğer ilmeklerimi de altı ilmeğimde bir sağdan bir soldan arttırma yapmış olduğum için altı ilmeğimden sekize çıkmış oldu. sekiz tane ilmeğimi ters örüyorum.
Ve arttırmış olduğum ilmeğimi de ters örüyorum. Ve tekrar bir arttırdım ve aradaki iki ilmeğimi ördüm. Tekrar arttırdım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son sekiz tane ilmeğimi ördüm. Tekrar bir doladım ve kenar ilmeklerimi ördüm. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve ön yüzünde olduğum için örgümü ters ördüm. Ve tekrar bir arttırma işlemi yaptım. Yine sekiz tane altı ilmekten sekize çıkartmıştım. sekizden iki tane daha arttırma yaptığım için on tane ilmeğimi şu anda tekrardan düz örüyorum. Yine ama burada bir arttırma yaptım. Arttırma yaptığımdan hariç on tane ilmeğimi düz örüyorum. Ve düz ördüm. Tekrar bir arttırdım ve iki tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar bir arttırdım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Tekrar bir arttırdım ve ters ilmeklerimi aldım. Şu anda altı tane ilmeğim on iki tane ilmeğe çıktı. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Burada kenar ilmeğimi aldıktan sonra bütün ilmeklerimi düze çeviriyorum. Örgümün arka yüzünde düz, ön yüzünde ters olacak şekilde. Bu şekilde ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmadan bakın bu şekilde. Ve son kenar ilmeklerimi de ördüm. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim.
Kenar ilmeğimi aldım ve bir tane ilmeğimi ters ördüm. Ve burada bu şekilde ilmeğimi geri düze çeviriyorum ve bir, iki defa doluyorum. Bu birinci ilmeğim. İkinci ilmeğimi de yine iki defa doluyorum ve üçüncü ilmeğim, onu da iki defa doluyorum. Üç tane ilmeğimi şu şekilde bakın iki defa ipimi dolayaraktan düz şekilde ördüm. Ve bu arada altı tane ilmeğimi iki, dört, altı, altı tane ilmeğimi üç defa dolayacağım. Tekrar sol taraftaki diğer üç tane ilmeğimi yine iki defa dolayacağım. Tekrardan bir, iki, üç. Birinci ilmeğim ve bu ikinci ilmeğim üç defa dolamış oldum. Ve bu dördüncü ilmeğim ve bu beşinci ilmeğim ve bu altıncı ilmeğim. Şu şekilde bakın. Şöyle tekrar göstereyim. İki ilmeğimden sonra bir, iki ve üç tane ilmeğimi iki defa doladım. Ve bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ilmeğimi üç defa doladım. Tekrar yine üç tane ilmeğimi bir, iki, bir, iki, tekrardan iki defa. Aradaki iki ters ilmeğimi ördüm. Yine aynı şekilde bir, iki defa doladım. İlk ilmeğimi düz örer şekilde. İkinci ilmeğimi iki defa doladım ve düz ördüm. Üçüncü ilmeğimi de iki defa doladım ve düz ördüm. bir, iki, üç. Tekrardan bir, iki, üç. İkinci ilmeğimi de üç defa doladım. Ve üçüncü ilmeğim dört, beş, altı, altı ilmeğim oldu ve burada diğer üç ilmeğimi iki defa bakın. bir, iki ve üç. Tekrar iki ilmeğimi ters.
Burası örgümün ön yüzü ve örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım ve bir ilmeğimi düz ördüm. Ve burada ipimi kendimden tarafa örgümün ters tarafını aldım. Ve bu dolamış olduğum ilmeklerimi bu şekilde açaraktan iki ilmeğimi birlikte ters ördüm. Yani burada altı ilmeğimi on ikiye çıkartmıştım. Geri tekrardan altıya düşürüyorum. Bu şekilde şöyle hemen iki ilmeğimi şu anda bakalım bir, iki, üç, dört ve beşinci ve son altıncı ilmeğimi de örmüş oldum. Tekrar iki tane düz ilmeğimi yine bir, iki, iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar ikinci iki ilmeğimi birlikte ördüm. Tekrar üçüncü, tekrar dört ve son beş ve son altıncı ilmeğimi de ikisini birlikte ördüm. Ve iki tane kenar ilmeği. Modelim kendini göstermeye başladı. Hemen yine tekrardan ilk başa dönüyoruz. Burada şu şekilde göstereyim. altı ilmeğimden üç tane sağdan ve üç tane soldan arttırma yapmıştım. bir, iki, üç ve altı ilmeğimi on ikiye çıkartmıştım. Geri tekrardan burada iki ilmeğimi birlikte aldım. Geri tekrar ilmeklerim altıya düştü. Ve hemen ikinci modelimin birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen burayı da göstereyim. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmeğimi ters ördüm. Bir doladım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir doladım. Yine iki ilmeğimi ters ördüm. Tekrar bir doladım ve altı tane ilmeğimi düz ördüm. İkinci modelimin birinci sırasındayım.
Ve bu şekilde. Tekrar örgümün arka yüzünde yine kenar ilmeğimi aldım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Örgümün arka yüzünde olduğum için yine örgümün arka yüzünde de arttırma yapıyorum. Bir doladım. Tekrardan bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sadece bir alt sırada arttırma yapmış olduğum ilmeğimi ördükten sonra tekrar bir arttırma yapıp ilmeklerimi göründüğü şekilde örmeye devam ediyorum. Modelimiz bu kadar. Hem kolay hem de çok gö- gösterişli bir örgü modelimiz. Modelimin de büyük halini görünce benim çok hoşuma gitti. Severekten de ördüm. Şu anda modelimin üçüncü sırasındayım. İkinci modelimin şu şekilde bir, iki ve üçüncü gördüğünüz gibi bir doladım ve diğer ilmeklerimi düz örerekten devam ettim. Yani altı tane ilmeğimizi on iki taneye çıkartmış oluyoruz. bir, iki, tekrar doladım. Son arttırma sıramızın son sırası. Tekrar doladım ve iki tane ilmeğimi ters ördüm. Bu sırada arttırma işlemimiz bitmiş oldu. bir, iki ve üç tane arttırmış olduk. Ve bu sırada da ilmeklerimizi ters örüyoruz. Örgümüzün arka yüzünden düz, ön yüzünde ters olacak şekilde, yani şu sırayı uyguluyoruz. Ondan sonra örgümüzün ön yüzünde ilmeklerimizi ilk üç ilmeğimizi iki defa dolayaraktan tekrar altı tane ilmeğimizi üç defa doluyoruz ve yine üç tane ilmeğimizi iki defa dolayaraktan devam ediyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor ve modelimin büyük hali de bu şekilde. Şöyle modelimin arka yüzü ve modelimin burası da ön yüzü. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.